Selamün aleyküm değerli arkadaşlar. Hobi bahçemden, kanalımdan selamlar, sevgiler. Nasılsınız değerli arkadaşlar? Evet, bayrama az kaldı. Allah'ım hayırlısıyla bayrama erişmeyi nasip eylesin. Evet, ısbıtlarımın yaprakları büyümüş arkadaşlar. İstanbul'da da hava sıcak olduğu için çabuk kartlıyor yaprakları. Kartlamadan bunları toplayacağım. Biraz ebe gömeci toplayacağım. Oo, karınca basmış buna nedense. Biraz bahçede ebe gömeci falan var. Toplamak istiyorum. Evet, bu güzellik hala çiçekli arkadaşlar. Aşkın gözyaşı. Evet, ben bu şeyleri buraya dikmiştim, ebe gömeçlerini arkadaşlar. Bakın tazecik. Şöyle toplayacağım biraz inşallah. Kartlamadan toplayayım. Çünkü bunu bahçeye diktim. Temiz burası. İstanbul'da her yerden toplanmıyor arkadaşlar. Su gibi. Bunların çiçekleri de öyle güzel oluyor ki. Arkadaşlar. Mor mor açıyorlar. Ne mor ne pembe gibi değişik. İkisinin arası. Kanalıma yeni gelen değerli arkadaşlar, hepinize desteklerinizden dolayı çok teşekkür ediyorum. Videolarımı sonuna kadar da izlerseniz, bana destekçi olursanız çok sevinirim. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum desteklerinizden dolayı. Şöyle hiçbir yaprağını ziyan etmeyelim. En sonda kötü yapraklarını budayacağım.
Çok körpe arkadaşlar. Evet, Nisan, Mayıs gibi toplanan otlar şifadır değerli arkadaşlar. Hiç bu sene ebe kömeci ya anam bu da gelmiş bakın. Yürüdüğüm yolda çıkmış. Neyse ben bunu buradan alıp bir kenara dikerim. Bahçeye böyle yollar yaptım ya arkadaşlar. Orada çıkmış. Demek ki tohumu falan mı döküldü? Ne yaptı bundan? Evet. Şurada tomurcuk vermeye başlamış. Açacak. Böyle bunları buralara dikiverdim arkadaşlar. Bu da her yerde olan bir bitki. Kadın hastalıklarına, bunu internetten bakın. Birçok hastalığa şifası var arkadaşlar. Evet, şurada şöyle gelincik otu. Şu çiçeğimin yanında. Bir de yabani marul. Bunların ikisini böyle bırakacağım. Bunlar da tohum kalsın burada arkadaşlar. Böyle çiçeğimin yanında. Evet arkadaşlar, sizlere bir şey sormak istiyorum. Şu bir kanalda şu sarmaşığın da yendiğini duydum. Bana yazarsanız sevinirim. Bu benim bundan da çok oluyor bahçelerde. Turp otu arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bayağı topladım. 3-4 kökten çok bayağı çıktı. Tazecik tazecik arkadaşlar. Su gibi daha yeni büyüdü bunlar. Bir de çok bereketli oluyor bu. Bir sürü kök atıyor bir kökten. Çoğalıyor da çoğalıyor arkadaşlar. Bakar mısınız? Tazecik. Bakın arkadaşlar, gelincik otu. Şöyle sap kısmı bunun kırmızı.
Böyle bunların da değişik değişik farklılar oluyor. Bunun sapları kırmızı. Bu da gelincik arkadaşlar. Bakın. Aynı. Bu da gelincik. Bunun sapı böyle. Açık yeşil. Bak. Nasıl fark ediyor. İkisi de gelincik. İşte bu gelincikleri de çok güzel tanımamız lazım arkadaşlar. Böyle değişik olabiliyor. Bu da gelincik. Bu da gelincik. Evet, tavşan kulakları bunlar da. Bunlar da körpecik ama şimdi almayacağım. Bugün inşallah ebe gömeçlerini yapacağım. Maydanozlar da iyice artık doruk çıkarttı arkadaşlar. Ama bunları böyle keseceğim. Yeniden filizlensin. Diğer yeni ektiklerim büyüyene kadar. Evet, burada da bir gelincik otu var. Bu da artık tomurcuklanmaya başlamış. Bunun da yaprak kısımları böyle arkadaşlar bakın. Sap verdiği kısımlar böyle kırmızıya kaçıyor. Hemen yanında gene bir tane daha var yakınında. Bu da yeşil. Bu da gelincik otu. Bu da tomurcuklanmış. Bunlar da açacak yakında. Evet, yine böyle minnak. Yine bu yanında bakın. Bu da değişik. Bu da gelincik otu. Bu da gelincik otu. Şöyle şu damarları değişik olabiliyor. Bakın benim rokalarım büyümeye başladı arkadaşlar. Çok güzel, çok minnak minnak. Salatalıklarım da böyle çıkmaya başladı. Evet, 2 gün önce toplamıştım biberiyelerim. Gene coştu arkadaşlar. Ama bu sene daha toplamayacağım. Çünkü bayağı topladım. Evet. Bakın nasıl güzel hemen. Hemen coştular. Evet. Uç uç uğur böceğim. Evet, uğur böceğine bakın arkadaşlar. <laughs> Uyuyor herhalde. Ezan çiçeklerim. Oh oh, bayağı bir şeyleri belli olmaya başladı çiçek tomurcukları. Ama öyle güzel açacaklar ki arkadaşlar. Bakın. Bir sürü bir kökten, tek bir kökten nasıl filizlendi, nasıl, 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 nasıl. Şunlara bak arkadaşlar. Ay nasıl güzeller ya, maşallah subhanallah. Allah, insan bakmaya kıyamıyor. Şu neymiş burada? Heh.
Şuralara doğru hep sarıyor minnak minnak vallahi. Her yere saracak. Evet, bu çiçeğim de bakalım nasıl bir şey çıkacak. Tomurcuk tomurcuk vermeye başladı. Evet, yol kenarı ya arkadaşlar. Arabaların sesini duyuyorsunuz. Bakın, bakın. Bence bunlar bir haftaya açar. 15 günü bulmaz. İşte bakın. Bakayım bu güzelliklere. Süper, süper. Papatyalarım da. Geçen gün diplerini kazdım arkadaşlar. Vallahi ta papatyanın bakın. Şurada da ta ezan çiçeği ta buraya gitmiş. Bakın nereden nereye. Oo, bura hep ezan çiçeği basacak arkadaşlar. Bunun toprak altından yürüyormuş ya. Ay ay. Ama açıncı var ya. Süper olacak. Ayrılamıyorum vallahi çekmekten. Şöyle yine birazcık daha nane alayım. Salataya katıyorum böyle az az koparıp arkadaşlar. Amanın kökünden çıktı. Neyse. Hayala bakıyormuş, çıkıverdi. Neyse bunları dikeyim. Mis gibi koktular arkadaşlar. Mis mis. Midesi rahatsız olanlar mide rahatsızlığına çok iyi geliyor. Çok güzel rahatlatıyor. Nane. Evet, kıtır çiçeğimi. Bakın. Çok güzel açtı arkadaşlar. Süper. Ay nasıl güzel ya Rabbim. Evet, dün bir sepet dolusu toklubaşı toplamıştım arkadaşlar. Şöyle ıslattım. İnanın bir günde çürümeye başlamış. Ispanak gibi ya bu. Sanki ıspanağa benziyor. Ispanaklar da bilirsiniz ıslanınca hemen çürür. Böyle sıvı gübre. Bunu çürüyecek. Bu çabuk çürüyecek demek ki. Bir haftada çürüyecek. Bir günde böyle olduğuna göre. Bunu bitkilerimin dibine dökeceğim inşallah iyicene çürüsün. Evet, güzelliklerim. Bakın.
Nasıl güzel açıyorlar arkadaşlar. Bakın bakın bakın. Oh oh, bunlar hep tohum olacak inşallah. Evet. Bakın burada simsiyah olacak, iyicene kuruyacak. Ben de kuruyanı bahçeye at vereceğim inşallah. Hiç kenara koymuyorum arkadaşlar. Kuruyanı atıyorum. Hani kenara koyayım, seneye ekeyim, öyle yok. Çünkü doğada bunlar öyle. Bunlar yani dökülüyor oluyor, dökülüyor oluyor. Kenara koymaya gerek yok. Bak açanlar bir yandan böyle tohum oluyor. Görüyor musunuz? Bak. Bayağı açmış, dökülmüş. Devam. Ama çok tomurcuğu var. Çok bereketli. Evet, size bu güzelliklerle veda edeyim değerli arkadaşlar. Hepinizi en güzel yere Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Bu güzellikler benden sizlere gelsin. Hoşça kalın değerli arkadaşlar. Desteklerinizi unutmayın. Sosyal medyalarda paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.